Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere görüntüsüyle, lezzetiyle çok değişik, harika bir yaş pasta tarifi vereceğim. Mutlaka ama mutlaka deneyin, bayılacaksınız arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki. Hadi hemen bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim. Evet, pandispanyamız için çırpma kabımızın içine yumurta aklarını alalım. Şöyle tuzumuzu da ilave edelim ve köpürene kadar çırpalım. Çırpma işlemi devam ederken şöyle şekerimizin içine vanilyamızı katalım ve yavaş yavaş yumurta akının içine ilave ederek çırpma işlemine devam edelim. Diğer yandan yumurta sarılarını şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar ve içine sütümüzü ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Sonra unumuz ve kakaomuzu da elekten geçirerek ilave edip karıştırıyoruz. Karıştırdığımız bu karışımla yumurta aklarını birleştireceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki de biraz bu işlemi yavaş yavaş yapmamız lazım. Önce şöyle yumurta aklarından birer kaşık alaraktan yavaş yavaş karıştıralım. Güzelce bir yedirelim yani kakaolu hamura. Şöyle tekrardan alıp yediriyoruz. Sonrasında da bütün kakaolu hamuru yumurta aklarımızın içine katıyoruz ve spatula ile alt üst yaparak karıştırıyoruz. Birbiriyle iyice bir özleşsin ve kakaolu kek hamurumuz hazırdır. Şöyle yağlı kağıt serilmiş tepsimize dökelim, düzleyelim. Hatta tepsiyi birkaç kez tezgaha vuralım ki içindeki baloncuklar sönsün arkadaşlar. Sonrasında da pişmesi için ısıtılmış 120 dereceli fırında önce 20 dakika pişireceğiz. Sonrasında da dereceyi 150'ye alacağız arkadaşlar ve 8 dakika daha pişireceğiz. Lütfen bu kısma dikkat edelim. 120 derecede 20 dakika, sonra 150 derecede 8 dakika pişireceğiz ve pandispanyamız yani rulo kekimizin pandispanyası daha doğrusu hazır olacak. Evet, kekimiz pişti. Şimdi iç kreması için şöyle kremamızı ocağın üzerine alalım, ısıtalım ve sütlü çikolatalarımızın üzerine dökelim. Güzel bir ganaj yapacağız arkadaşlar. Çikolatalar eriyene kadar da karıştıralım. Evet, çikolatamız güzelce eridi. Şöyle üzerini streçleyelim ve soğuması için kenarda bekletelim çikolatamızı. Soğuduktan sonra da üzerindeki streçi kaldıralım arkadaşlar ve mikserleyelim. İyice köpürüp sertleşene kadar mikserlemeye devam edelim. İç kremamız da hazırdır arkadaşlar. Ben bu kremadan biraz ayırdım çünkü pastanın içine de kullanacağız. O yüzden şöyle pandispanyamızın içine çok fazla kalın olmamak şartıyla kremamızdan dökelim ve her tarafına gelecek şekilde düzleyelim.
Pastamızı dikkatli bir şekilde rulo haline getirelim. Sonrasında streç folyoya saralım ve biraz buzluğa, buzdolabına değil arkadaşlar, buzluğa hafif donması için gönderelim. Çünkü daha güzel kesiliyor ve inanın bana kremaları falan da akma yapmıyor. Bu şekilde kaseye de yerleştirmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle ince dilimler halinde rulo pastamızı güzelce keselim. Tabii ki de bu pastayı bu şekilde de tüketebiliriz. Bildiğiniz rulo pasta yani. Ama ben biraz değişik bir şeyler istedim arkadaşlar. Değişik bir tarif olsun istedim. Yani bunu daha böyle gösterişli bir yaş pasta haline getirmek istedim. Ve şöyle streçlediğim böyle kasenin içine dilimlemiş olduğum rulo pastalarımızı yerleştirdim. Gelişi güzel yerleştiririm. Sizler de nasıl yerleştirmek istiyorsanız o şekilde. Çok fazla delik olmamak şartıyla sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırın arkadaşlar. Sonra da alt tabakasına böyle geri kalan iç kremadan döküyorum biraz. Ve her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ortasına tekrardan dilimlenmiş rulo pastamızdan yerleştiriyorum. Sonrasında tekrardan krema sürüyorum ve sonra tekrardan rulo pastamızı yerleştiriyorum derken bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Son olarak da kenardaki streçleri üzerine geçireceğiz, kapatacağız ve pastamız hazır olmuş olacak. Aslında çok basit, çok kolay. Bir o kadar da çok lezzetli bir yaş pasta. Görüntüsü zaten böyle yap beni der gibi. Değişik yani. Arada bir değişik tarifleri seviyorum. Gerçi bu sayfada ben artık bundan sonra biraz daha değişik tariflere yer vereceğim arkadaşlar. Böyle en özel, en güzel yabancı tariflere yer vermek istiyorum. Çünkü her yerde hep aynı tarifler oluyor. O yüzden o bilindik tariflerden çok fazla sayfamda yer vermek istemiyorum. Bakın burada da pastamızı hazır ettim. Şöyle 2-3 saat buzdolabında dinlensin. Ondan sonra da şöyle alalım pastamızı açalım. Oh mis. Şöyle hemen ters çevirelim arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, bu nasıl güzel bir görüntü. İsteyenler üzerine çikolata sosu da dökebilir ama ben dökmek istemedim. Çünkü bu görüntü gerçekten çok güzel gözüküyor. O yüzden sadece bu şekilde servis yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir dilim de alıp size göstermek istiyorum. Gerçekten içi de muhteşem oldu. Hem görüntüsü hem lezzeti inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Yani bu tarifi mutlaka ama mutlaka yapın derim. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? İsteyenler içine meyve de koyabilir bu arada. Ama ben tabii ki de sade olarak yapmayı tercih ettim.
Evet, üzerine de şöyle çikolata sosu, fındıklı çikolata sosu döktüm arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu. Vallahi geldik bir güzel tarifin daha sonuna. Umarım sizler de bu tarifimizi yapınca çok ama çok beğenirsiniz. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyetler olsun diyorum ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.